Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi Yükseköğretim Kurumu sınavlarında önemli bir başarı elde etti. Bu yıl 190 öğrencinin mezun olduğu okuldan 23 öğrenci Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandı. 13 öğrenci ise başta Cerrahpaşa olmak üzere Türkiye'nin önde gelen tıp fakültelerine yerleşti.
Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi Türkiye'nin her yerinden öğrenci kabul ediyor. Öğrenciler burada hem İngilizce hem de Arapça olarak hazırlık eğitimi alıyor. Okulun geçmiş yıllardaki üniversite başarısı bu yılda değişmedi.
Boğaziçi Üniversitesi'ne 23 öğrencimiz, İstanbul Teknik Üniversitesi'ne 14 öğrencimiz, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne 7 öğrencimiz ve İstanbul Üniversitesi'ne, Marmara Üniversitesi'ne, Medeniyet Üniversitesi'ne, Gebze Teknik Üniversitesi'ne öğrencilerimiz yoğun bir şekilde yerleştiler.
Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunları tıptan mühendisliğe pek çok bölüme girme başarısı gösterdi.
12 öğrencimiz tıpa, 29 öğrencimiz mühendisliğe, 7 öğrencimiz ilahiyata ve sağlık bilimlerine, sosyal bilimlere, fen bilimlerine öğrencilerimiz buradan diş hekimliğine, eczacılığa yerleşerek inşallah ülkemize hizmet edecekler.
O öğrencilerden biri de Güniz Beyza Yıllar.
Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden bu sene mezun oldum. Boğaziçi Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünü kazandım.
Onun bu başarısının ardında ise iki önemli unsur var.
Düzenli çalışmaya çalıştım, öyle söyleyeyim. Hani bir öğrenci ne kadar düzenli çalışabilirse diye söyleyeyim. Onun dışında okulumuzun yaptığı YGS, LYS kursu da yine çok faydalı oldu.